Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar temel mesleki uygulamalar dersi 1. dönem 2. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk soruya başlıyorum hemen. Hastayı yataktan tekerlekli sandalyeye, tekerlekli sandalyeden yatağa alma işleminde kullanılan malzemelerden 4 tanesini yazınız. Arkadaşlar öncelikle tekerlekli sandalye gerekli. Onu hemen yazalım. Tekerlekli sandalye şeklinde hemen şöyle kısaca yazalım. Bir diğeri hasta yatağı. Bir diğeri hastanın tıbbi malzemeleri. Dördüncüsü de battaniye veya pike arkadaşlar. Yine bunların haricinde izolasyon uygulanan bir hasta ise eğer gerekli kişisel koruyucular, yani eldiven, maske, önlük, bunlar da muhakkak gereken malzemeler diyelim. Geçelim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, hastayı yataktan sandalyeye almanın nakil dışındaki amaçlarında iki tanesini yazınız. Evet, bu amaçlar nelerdi arkadaşlar? Birincisi hastayı rahatlatmak ve hastanın özgüvenini sağlamak. Hemen yazalım. Hastayı rahatlatmak ve özgüvenini sağlamak. Bir diğer maddemiz hastada hareketsizliğe bağlı gelişebilecek olumsuz durumları önlemek. Evet, iki tanesini yazdık. Üçüncü olarak da iyileşme sürecindeki hastanın günlük yaşama uyumunu kolaylaştırmak da diyebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi aklınıza gelirse, kolayınıza gelirse bu dediğim maddelerin hepsini de yazabilirsiniz. Evet, bir diğer ifade ve sorumuz hastayı yataktan tekerlekli sandalyeye, tekerlekli sandalyeden yatağa alma işleminde dikkat edilecek hususlardan iki tanesini yazın. Biraz önce gerekli malzemeleri yazdık. Şimdi dikkat edilecek iki husus yazacağız arkadaşlar. Birincisi kullanılacak araç gereçler.
Bunlar neydi hatırlayın? Tekerlekli sandalye, çarşaf, pike vesaire. İşlem öncesi hazırlanmalıdır arkadaşlar. İşlem öncesi hazırlanmalıdır. Bir diğeri de gerekiyorsa kişisel koruyucular. Gerekirse kişisel koruyucular. Bunlar neydi arkadaşlar? Eldiven, yine maske, önlük vesaire kullanılmalıdır. Yine bunların haricinde hastanın bilinç, görme, işitme durumu, eklem hareketsizliği ve taşımaya katılma isteği değerlendirilmelidir. Hastayla işbirliği yapılarak hastanın işleme katılımı sağlanmalıdır. Bunları da yine dikkat edilecek hususlara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruma. Tıbbi cihazların kullanım amaçlarından iki tanesini yazınız. Evet, tıbbi cihazlar niye kullanılır? Tabii ki arkadaşlar anatominin veya fizyolojik yapının incelenmesi için diyelim. Anatominin veya fizyolojik yapının incelenmesi diyelim. Bir diğeri gebelik kontrolü yapabiliriz. O an aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Onun haricinde yine hastalığın teşhisi, önlenmesi, izlenmesi, tedavisi veya hafifletilmesi diye bir madde yazabilirsiniz. Bir başka madde olarak yine herhangi bir yaralanma veya sakatlığın teşhisi, izlenmesi, tedavisi, hafifletilmesi veya telafi edilmesi için de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kısa olanları sizler için seçtim. Teşhis ve tedavide sık kullanılan cihazlardan 4 tanesini yazın. İyi de bu cihazlar neler arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Birincisi hemen monitör cihazı diyebiliriz. Bir diğeri oksijen tüpleri. Bir diğeri tansiyon aleti. Dördüncü olarak da arkadaşlar aspiratör cihazı yazabilirsiniz. Ha, bunlarla bitti mi? Tabii ki değil. Yani drop matlar, yani sıvı takibinde kullanılan cihazlar dediğimiz bunları kullanabilirsiniz. Laparoskopi cihazı kullanabilirsiniz. Defibrilatör kullanabilirsiniz. Yine EKG dediğimiz cihazı kullanabilirsiniz. Bunların hepsi teşhis ve tedavide kullanılan araçlardan bazıları. 4 tanesi istendiği için kısaca aklınıza kalacakları yazdım arkadaşlar. Diğer sayfaya geçerken.
Evet, aspiratör çeşitlerini yazınız. Evet, aspiratör çeşitleri deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Hatırlayın, 5 tane çeşidi vardı bunların. Birincisi müstakil aspiratörler. Şöyle kısaca as yazıyorum. Bir diğeri portatif aspiratörler, yani taşınabilir. Bir diğeri mobil aspiratörler. Bir diğeri operasyon aspiratörü. Ve beşincisi de hasta başı aspiratörü arkadaşlar. Evet, bu 5 tanesini de hatırlattık. Bir kez daha sizlere geçiyorum diğer soruya. Dakikadaki kalp atış hızını ve kandaki oksijen seviyesini en kolay ve en hızlı şekilde ölçebilen, kayıt altına alabilen cihaza ne ad verilir arkadaşlar? Böyle parmağın ucuna takılır ya biliyorsunuz. Pulse oksimetre diyoruz arkadaşlar buna. Pulse oksimetre denir şeklindeki ifademizi yazalım kısaca. Tanı ve tedavi işlemlerinde set halinde kullanılan pek çok malzeme vardır. Bu setlerden 4 tanesini yazın şeklinde bir diğer sorumuz var. Arkadaşlar bu setlerden aklımıza gelenler neler hemen? Anjiyografi seti diyebiliriz. Hemen yazalım. Şöyle kısaca S yazalım. Bir diğeri cut down seti diyoruz arkadaşlar. Bunu yazabiliriz. Bir diğeri trakeostomi seti. Bir diğeri lomber ponksiyon seti. 4 tanesini yazdık. Bunun haricinde yine pansuman seti, biyopsi seti, torasentez setleri, bunların hepsini yine yazabilirsiniz aklınıza hangisi gelirse. Vücudun farklı bölgelerinde mikroskop yardımıyla inceleme ya da farklı tetkikler yapmak için hastalık şüphesi bulunan bölgeden hücre ya da doku alınmasına ne adı verilir arkadaşlar? Parça alındı diyoruz ya, işte onun tıbbi adı biyopsidir arkadaşlar. Biyopsi denir şeklinde de kısa cevabımızı vermiş olduk böylelikle. Kaç tip tansiyon aleti vardır? Yazınız. Evet, kaç tipti arkadaşlar? 3 tip tansiyon aleti var. Biliyorsunuz ki bunların birincisi civalı tansiyon aleti. Bir diğeri havalı tansiyon aleti. Üçüncüsü de dijital yani elektronik tansiyon aletleri arkadaşlar.
Evet, 3 tip tansiyon aletini de hatırlatmış olduk bir kez daha sizlere. Son sorudayız bu sayfadaki. Ölçüm bölgesine göre kaç çeşit ateş ölçme cihazı vardır? Arkadaşlar zaten yardımcı olsun diye sizlere bu şekilde 4 parça olduğunu söyledik. Bunların birincisi civalı termometreler. Bunlar biliyorsunuz ki cam borudaki civanın ısınarak genleşmesi yoluyla ölçüm yapan termometreler. Bir diğeri dijital termometreler. Yine bunlar da sıcağa duyarlı alıcıları olan ve pille çalışan termometreler biliyorsunuz. Üçüncüsü de timpanik membran termometreler arkadaşlar. Timpanik membran. Şöyle kısaca termometre yazalım. Bunlar da biliyorsunuz kulak muayene aracına benzeyen ve pille çalışan termometreler. Ve dördüncüsü de tek kullanımlık termometreler dediğimiz disposable termometrelerdir arkadaşlar. Tek kullanımlık termometreler şeklinde kısaca yazalım. Bunlar da biliyorsunuz ki plastik, ince, cilde yapıştırılarak kullanılan ve üzerine sıcaklık alıcıları bulunan ölçme cihazları, araçları, termometreleri diyoruz. Ve bu soruyu da alnımızın hakkıyla cevapladıktan sonra geçiyoruz diğer sayfaya. Evet, 12. sayfadayız arkadaşlar. Doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bir organda oluşan fonksiyon kaybı veya yetersizliğini önlemek ya da vücut parçalarından birini desteklemek, korumak amacıyla kullanılan tıbbi cihazlara ne denir? Tabii ki ortez kavramı aklımıza geliyor arkadaşlar. Ortez denir şeklinde cevabımızı verelim. 13. soruya bakıyoruz. 13. soruda doğuştan ya da sonradan herhangi bir nedenle vücut organlarından bir veya birkaçının tam veya kısmi kaybında o organ veya organların fonksiyonlarını yerine getirmek veya görsel olarak vücut bütünlüğünü sağlamaya yönelik tıbbi cihazlara ne ad verilir? İnsanların mesela gözü yok, oraya bir suni göz takılıyor veya ayağı yok, oraya bir ayak takılıyor değil mi arkadaşlar? Biz bunlara ne diyorduk? Tabii ki protez. Evet, ortezle protezi muhakkak adını soyadınız gibi bilin. Sınavlarda sorulacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Teşhis ve tedavide kullanılan sarf malzemelerinden 4 tanesini yazın. Evet, bu hemen aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Mesane kataterleri yazalım. Bir diğeri ostomi torbaları yazalım. Bir diğeri aspirasyon sondalar diyelim.
Yine dördüncü olarak da nazogastrik sondalar diyebiliriz arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bunun haricinde yine yazabileceğimiz infüzyon setleri var, numune kapları var, kan tüpleri var, trakeostomi kanülleri var, entübasyon tüpleri var. Bunların hangisi aklınıza geliyorsa yazabilirsiniz. 4 tanesini hatırlattık sizlere. Evet, aspirasyon sondasının kullanım amaçlarından 2 tanesini yazın. Evet, aspirasyon sondası ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen yazalım. Tanı amacıyla solunum yollarından sekresyon veya balgam almak arkadaşlar. Hemen yazalım. Tanı amacıyla solunum yollarından sekresyon veya balgam diyebiliriz. Almak diyelim. Bir diğeri de solunum yollarında biriken balgamı temizleyerek solunumun devamlılığını sağlamak. Evet, yine bunların haricinde diş servislerinde ağız bölgesinde biriken tükürük ve benzeri sıvıları uzaklaştırmak diyebilirsiniz. Akciğerlerin genişlemesine engel olan kan, hava veya sıvıyı uzaklaştırmak için bunların hepsini madde madde yazabilirsiniz arkadaşlar aspirasyon sondasının kullanım amaçlarına. Aşağıdaki verilen kapak renklerine göre kan alma tüpleri ne için kullanılır? Kısaca açıklayınız. Evet, açık mavi kapaklı tüpler ne için kullanılır arkadaşlar? Koagülasyon dediğimiz pıhtılaşma çalışmalarında kullanılır. Hemen yazalım. Koagülasyon yani pıhtı çalışmalarında kullanılır. Kırmızı kapak biliyorsunuz ki arkadaşlar, kırmızı kapaklı kan alma tüpleri serum çalışmalarında kullanılır arkadaşlar. Kanın sıvı kısmı çalışmaları diyoruz ya, işte ona serum çalışmasında kullanılır diye kısaca yazalım. Sarı kapaklı tüpler ne için kullanılıyor? O da biyokimya yani kandaki mikroplar üzerinde çalışılırken kullanılıyor arkadaşlar. Ona da biyokimya çalışmasında kullanılır diyelim yine kısaca. Mor kapakta bildiğimiz gibi hematolojide, yani kan hastalıklarının ve kan değerlerinin araştırılmasında kullanılır arkadaşlar. Hematolojide kullanılır diyelim. Evet, bu kan tüplerinin, kan alma tüplerinin değişik kapakları var. Tabii ki hepsinin birer amacı var. Bunlardan 4 tanesini de hatırlatmış olduk sizlere arkadaşlar. Diğer renklere de lütfen göz atın derim. Entübasyon tüpünün kullanım amaçlarından 2 tanesini yazınız. Evet, entübasyon tüpleri niye kullanılır arkadaşlar? Tabii ki ilk ve en önemlisi hava yolunu açık tutmak. Bir diğeri solunumu kontrol etmek. Yine bunların haricinde aspirasyonu önlemek, anestezik ilaçların solunum yolu ile verilmesini sağlamak gibi amaçları var. Bunların hepsini de bu maddelere yazabilirsiniz arkadaşlar. Solunum, boşaltım ve sindirim sistemindeki organların kalıcı veya geçici süreliğine vücut yüzeyine ağızlaştırılmasına ne ad verilir? Evet, bir çeşit yapıştırılmasına ne ad veriliyor arkadaşlar? Hatırladık mı? Tabii ki ostomi kavramını bizlere hatırlatır. Ostomi denir şeklinde cevabımızı yazalım. Hastadan alınan biyolojik analiz örneklerinden 5 tanesini yazın. Evet, hastadan hangi örnekler alınıyordu arkadaşlar? Birincisi ve en çok alınanları belki kan. Bir diğeri idrar. Ne zaman doktora gitsek zaten kan, idrar muhakkak istiyor gibi bir şey. Bir diğeri balgam. Bir diğeri eklem sıvısı. Bir diğeri beyin omurilik sıvısı dediğimiz BOS. Bunları yazabilirsiniz. Bunun haricinde yine dışkı örneği, doku parçaları, torasik ve abdominal boşluğu sıvıları vesaire. Bunların hepsini de yine biyolojik analiz örneklerine yazabiliriz arkadaşlar. Tıbbi klinik laboratuvar çeşitlerini yazınız. Evet, 6 tane çeşidimiz var biliyorsunuz. Bunların birincisi klinik biyokimya, bir diğeri mikrobiyoloji, bir diğeri hematoloji, bir diğeri patoloji, bir diğeri immünoloji veya parazitoloji diyebilirsiniz.
Bir diğeri sonuncusu da kan bankası arkadaşlar. Evet, bunların hepsini de hatırlatmış olduk bir kez daha 21. soruya geçerken. Laboratuvar testlerini etkileyen faktörlerden 5 tanesini yazın. Evet, testler yapılıyor ama ya doğru sonuç alınabilmesini etkileyen nedenler var. Bunlar neydi arkadaşlar? Öncelikle hastalığın açlık durumu. Bir diğeri yaş ve cinsiyet. Üçüncüsü kadın hastalarda özellikle gebelik var mı yok mu, bu önemli bir etken. Bir diğeri kullanılan sigara, alkol vesaire. Bir diğeri de eğer kullanılıyorsa yine ilaç kullanımı diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi testleri etkileyen faktörler diyelim ve geçelim 22'ye. Laboratuvar tetkikleri öncesinde uyulması gereken kurallardan iki tanesini yazınız. Evet, tetkiklerden önce muhakkak uymamız gereken kurallar var. Birincisi, hastaya işlem hakkında bilgi verilmeli. Hastanın onayı alınmalıdır arkadaşlar. Hastaya bilgi verilerek hastanın onayı alınmalıdır. Diğeri, laboratuvar testlerini etkileyen faktörlere dikkat edilmelidir arkadaşlar. Laboratuvar testlerini etkileyen faktörlere dikkat edilmelidir. Evet, bundan da iki tanesini yazmış olduk ve 23. sorudayız böylelikle. Kan alma yöntemlerini yazınız. Evet, kan alıyoruz yani belki hastanelerde sizler de almaya başlayacaksınız 10. 11. sınıflarda. Bu yöntemler neler arkadaşlar, onları da hatırlayalım. Birincisi kapiller, yani kılcal damar üzerinden kan alma. Kapiller kan alma diyelim. Bir diğeri venöz kan alma, direkt damardan. Üçüncüsü de arteriyel kan alma arkadaşlar. Evet, kan alma yöntemlerini hatırlamış olduk böylelikle diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar son sayfa ve son 5 sorumuza. Evet, 24. soruda steril olmayan analiz örnekleri nelerdir? Maddeler halinde. Evet, steril olmayan, temiz olmayan tabii ki idrar, dışkı hemen insanın aklına geliyor. İdrar yazalım. Bir diğeri gayta, yani dışkı. Bir diğeri balgam.
Ve bir diğeri de lam üzerine periferik olarak yayılan kan numunesi arkadaşlar. Kan numunesi diyelim. Evet, bunlar steril olmayan analiz örnekleri diyoruz. Geçiyoruz diğer soruya. Yaşam bulguları nelerdir? Maddeler halinde yazarsınız. Evet, bir hastanın veya yaralının yaşam bulguları ne arkadaşlar? Tabii ki öncelikle solunum var mı yok mu ona bakacağız. Solunum diyelim. Bir diğeri kan basıncı. Bir diğeri nabız. Ve bir diğeri de vücut sıcaklığı diyelim. Bunlar varsa yaşam bulguları yerindedir diyoruz arkadaşlar. Tabii normal anormal olup olmadığı değerlendirmeye göre devam edilecek. İlk yardımın ABC'sinde olduğu gibi. Vücut sıcaklığını etkileyen faktörlerden 4 tanesini yazın. Evet, vücudumuz sıcaklığı neye göre değişir? Tabii ki yaşa göre değişir arkadaşlar. Günün saatine göre değişir. Gece veya gündüz önemli çünkü. Bir diğeri insanın üzerindeki, içindeki hormonlara göre değişir. Yine eğer insan yaşıyorsa strese göre değişir. Ya bunun haricinde fiziksel aktivite yapıyorsa değişir. Çevreye göre değişir diyebiliriz ve geçiyoruz son iki sorumuza böylelikle. Kalbin kasılarak vücuda kan pompalaması sonucu atar damarda oluşan basıncın deri üzerinden hissedilmesine ne ad verilir? Nabızdır arkadaşlar. Genellikle bilekten alınır. İşte biz de buna nabız diyoruz, deri üzerinden hissedilmesi durumu. Son sorudayız. Nabız alınan arterlerden 4 tanesini. Evet, nabız nerelerden alınıyor dedik. Temporal arter arkadaşlar. Hemen yazalım. Karotis arter. Şöyle kısaca A yazıyorum. Bir diğeri brachial arter. Bir diğeri de radyal arter diyebiliriz. Ya bunun haricinde yine femoral arter, popliteal arter, dorsalis pedis arter, posterior tibial arter şeklinde hepsini yazabilirsiniz. Hangisi ezberinizde ve aklınızdaysa diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.